Yaşar sormuş. İnsanları sevmek derken cansız, bitkisel, hayvansal ve konuşan seviye fiziksel vücudu olan tüm canlıları mı sevmek, yoksa sadece kalpteki noktasına en insan seviyesine gelmiş kişileri mi sevmek olarak algılamalıyım? Şimdi ilk etapta arkadaşlar grupta dostlara yönelik çalışıyoruz. Tamam mı? İlk etapta niye? Çünkü dünya büyük ve artı dünyadaki insanlar ne bileyim sana yaklaşımları o şekilde değilken çalışmayı doğru da yapamazsın. O yüzden çalışma aynı anlayışta, aynı yönde olan insanlar tarafından yapılır. Öyle değil mi? Yani zorla güzellik olmaz çünkü. Yani beraber ortak bir noktamız olması lazım ki bir çalışma yapalım. Çünkü sevgi karşılıklı olması lazım. Öyle değil mi? Öteki türlü sen tek taraflı sevmeye başlayacaksın. İşin içinden çıkamazsın, o kadar güçlü de değilsin. Maneviyatta ilerledikçe ama. Ama maneviyatta ilerledikçe sevgimiz yavaş yavaş tüm insanoğluna yayılacak. O şekilde olması lazım. O zaman, o zaman tüm insanoğlunu çocuklarımız gibi göreceğiz. Onlar için bir şey yapmak isteyeceğiz. Öteki türlü olmaz. Önce dostlar arasında, sonra yavaş yavaş çemberi genişleteceğiz. O şekilde olmasaydı zaten öğretmezdik de. Öyle değil mi? Ne yapıyoruz? Öğretiyoruz. Niye? Çünkü tüm insanoğluna yönelik bir sevgimiz gelişiyor. Diyoruz ki onlar da rahat etsin. Onlar da bu dünyanın şeyinden kurtulsunlar, bu bataklığından. Çünkü gerçekten öyle bir hale geldi. Öyle. Niye? Çünkü insanoğluna olan sevgi yavaş yavaş gelişir kişi de maneviyatı çalıştıkça. Ve biz de gelişime göre davranmak zorundayız. Gelişmemiş bir halime göre davranamam. Çünkü hata yaparım, öyle değil mi? iki yaşındaki bir çocuğa şimdi altı yaşındaki gibi davranmasını bekleyemeyiz. Ya da on yaşındaki bir çocuktan on beş yaşındaki gibi bir çocuk gibi davranmasını bekleyemeyiz. Hata yapar, yani göz çıkartır. O yüzden maneviyatta ilerleyen kişi tüm insanoğluna yönelik sevgi geliştirir. Yavaş yavaş. O yüzden dostlarla başlayacağız. Tüm ülkemiz, insanoğlu vesaire o şekilde gelişecek. Tüm realiteyi içimize alana kadar.